Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte oruçluyken izlenecek videolar serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Salih var. Hoş geldin Salih.
Hoş geldik. Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bugün Nusret abimizin videolarını izleyeceğiz. Hemen başlayalım. Salih, Nusret abimiz sence güzel et kesiyor mu? Bak.
Evet, çok güzel kesiyor vallahi.
Eti tokatlaması nasıl sence?
Güzeldir belki.
Evet.
Ben hiç izlemedim de.
Pastırma gibi yaptı. Pastırma gibi. O Nusret abimiz bayağı iyi yaptı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen pastırma gibi yapıyorum. Aa şey. Neydi? Sushi gibi yaptı. Evet arkadaşlar, videomuz bir dakika olmak üzere olabilir. Patatesi nasıl kesiyorsun? Yarısı şeyde kaldı. CZN Burak bundan daha iyi kesiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, ne lan bu? Ne yaptı oğlum? Oo. Abi, öyle yakılır mı ya? Koyacağım bir lan gazın üstüne, pişecek işte. Niye bir saat uğraşıyor Nusret? Bak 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 bak. Bak bir de eti tokatlıyor. Bak bak. Hoppa, ne yapıyorsun lan? Etten pastırmadan pasta yapıyor bildiğin. Pastırma pastası. O ne lan? Bir şeye benzettim ben onu da, tövbe tövbe. Arkadaşlar hemen fırına gönderiyoruz. Gönderiyor yani. Ya 2 dakika falan olmuş, bayağı iyi olmuş yani. Arkadaşlar etten su damlıyor bildiğin, çok güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar, beni takip eden bir tane sınıfımdan çocuk var, Ali diye. O çocuğa buradan selamlarımı yolluyorum. Benim videolarıma yorum atan herkese sevgiler gönderiyorum. Videoma abone olan, like atan falan herkese selamları gönderiyorum ve onları çok seviyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nusret abimiz bu sefer ne yapıyor? Üstüne damga gibi bir şey basıyor. Bu ne lan? Üstünde kaldı. Damga gibi bir şey basıyor. Damga yok, söylemedim. Damga gibi bir şey bastı arkadaşlar. Sonra aldılar onu. Oo, etin üstünde bildiğin şekil çıktı. Nusret abimiz bu sefer ne yapıyor? Denizin ortasında. Oo, masayı yaktı. O masa kaç para, senin haberin var mı? Ha. Vay, vay Nusret ya. Bak gittikçe yanıyor bu da. Eti niye pişirmiyorsun da onu öyle yakıyorsun? Vay Nusret vay. Pişmiş et herhalde. Ha, pişmiş et. Of, pirzola gibi.
He.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok fena güzel. Salih, konuşmak, söylemek istediğin bir şey var mı?
Like atanlara kalp yolluyorum.
Yusuf da kalp yolluyor herkese.
Evet arkadaşlar, gördünüz, Nusret abimiz kesiyor. Salih güzel bir cümle kuramıyor. Şu anda da gülüyor. Gülme, gülme, gülme. Gülme. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar, sınıfımdan Ali diye bir tane çocuk var. Tekrardan ona bütün sevgilerimi yolluyorum. Ali lütfen bu videomu da izle ve beğen. Oo. Oo, bıçağın ucunda tutuyor. Bir sonraki videomda bana abone olan kişileri göstereceğim. Ve yani şimdiki videolarıma abone olun. Hesabınızı göreyim. Oo, bayağı iyi bir şeyler pişiriyor. Salih cümle kuramadı az önce. Bakalım bakalım. Ama bu ne? Sarma mı sarmış dışına? Ne olmuş? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak Nusret gibi yapayım mı?
Yap.
Cappuccino. Cappuccino. Benimki de kaçak çayı. Kaçak çayı. Aha, görüyorsunuz arkadaşlar.
Benim köpekten bahsetmedim.
Ha, arkadaşlar benim ve Salih'in ortak bir köpeğimiz vardı. O öldü. Allah rahmet eylesin. Şu anda çok akıllı bir köpekti. Peşimizden falan geliyordu bayağı.
He.
Salih de seviyordu.
Çok tatlıydı ve onu çok seviyoruz. Allah rahmet eylesin.
Yemeğine zehir katmışlar arkadaşlar. Vay, yazık hayvana.
Evet.
Yemeğine zehir katmışlar. Oo, Nusret abimiz yine et pişiriyor. Yani üzgünüz yemeğine zehir kattıkları için. Böyle güle güle videolar çekiyoruz ama. Oy güzel. Oba, şuradan bir tane ıstırayım mı Nusret abi? Istırayım mı Nusret abi? Ha, kurbanlık getirmiş Nusret abi. O ne lan?
Ah. Ne?
Samuraya döndü Nusret.
<laughs>
Samuray! Aa, aa, samuraya döndü.
<laughs> Bak Nusret abi demesek de Muslera abi desek.
Samuraya döndü. Yok be, Muslera neymiş? Nusret abimiz, Nusret. Of, eti koyuşuna bak böyle.
Nusret abi.
Şöyle bak.
Tableti de karıştırdı.
<laughs> Böyle koyuyor eti. Evet.
Evet, et yanacak kesinlikle.
Yok be, uzman bak şöyle yatıyor. Evet. Arkadaşlar facecam açacağım. Onu bulmak zorundayım. Facecam arayacağım. Sonra bulursam da facecam'ı açacağım.
Hemen Kur'an, hemen bu. Facecam açacağım dediğiniz gibi. Dediğim gibi. Ha, yağlarını falan alıyor etin. Oy, tabağı kim attı lan oradan? Çok iyi. Duvara attı mı?
Sanki sihir yaptı.
Sonra fırına gönderdi o eti. Ve oy, sulu sulu olmuş, ne güzel. Şuradan bir ısırık alayım Nusret abi lütfen. Açım Nusret abi, orucum oruç.
Canımız çekti şurada oruç oruç.
Ama dayanmamız lazım. Oruç oruç izlenecek videolar. Arkadaşlar oruç olanlar videoma like atsın. Yorumda orucum yazsın. Adam düştü lan. <laughs> Adam düştü. Nusret abi de hiç pozisyonu bozmuyor. Adam düştü. Bakalım Nusret abinin bıçağın keskinliğine. Nusret abimiz beyaz et yiyecek. Oha. Beyaz şeyini koydu önüne. Yine klasik atışıyla tuz attı. Nusret abi o sana çok küçük gelmiş ya. Biraz daha büyüğünü alsaydın. Biraz daha büyüğünü alsaydın. O da çok küçük gelmiş sana. <laughs> Valiyetin sallanışa tövbe tövbe.
<laughs> Çok büyük Bence.
Bak, bak.
Canımız çekti Nusret abi. Birazcık da bize ver.
Nusret abi o sana çok küçük gelmiş. Biraz daha büyüğünü alsaydın keşke.
<clears throat> Evet, kendime bir tane daha yapıyor.
Evet, ne yapıyor? O ne lan?
O ne?
Lan? O ne lan?
O ne?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar yarın yeni Brawl Stars videosu geliyor. 2000 kupalık falan oldum ben. Video çekmediğim zamanlarda. Bayağı kastım yani biraz. Eski 9000'lik hesabımı geçmek istiyorum. Pişiriyor Nusret abimiz. Krem mi sürdü lan az önce acaba? Ete krem süren Nusret abi. Yanıyor, et yanıyor. Altı pişmedi onun.
Ondan altı pişmedi.
Ha, fırına atıyor.
Bak seni izliyorlar.
Evet. O Nusret abi.
Beni de görüyorlar ama.
Yok, görmüyorlar.
Seni de görmüyorlar ama.
Evet, ikimiz de görmüyorlar. Oo, Nusret abi bıçağı nasıl geçiriyorsun ya? Bak bak, nereye tuz atıyorsun Nusret abi? O et orada değil. O ne lan? Ha, ne eti lan o? Obo.
Maşallah Nusret abiye.
Abo. İnek eti mi ne? Dana. Dana.
Video. Video.
Video 9 dakikalarda olmuş. O Nusret abimiz böldü onu böyle. Katladı. Koydu. Nusret abinin koyuş peki şöyle.
Arkadaşlar şeyim kameram olmadığı için siz göremiyorsunuz. Arkadaşlar videomu like atın lütfen. Sesim biraz az geliyor olabilir mi? Yeni mikrofon alacağım arkadaşlar. Yani Bluetooth'lu mikrofon bulmak istiyorum. Alacağım. Sonra da işte şey yaparım. Durum. Oy et o kadar iyi pişmiş ki üstünden ayrılıyor bak hele. Hayır daha dur. Daha zaman var. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Oba pastırma gibi kesiyoruz yatağımızı.
Canımız çekti Mustafa abi birazcık da.
Nereye attım lan onu?
<gasps> Canımız çekti birazcık da bize böl.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 10 dakika olsun da öyle bırakayım. Arkadaşlar şimdi videoyu keseceğim. Keseceğim derken kapatacağım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, zilleri açmayı, abone olun. Açmayı unutmayın. Abone olun.
Lan kalanını söylemedin.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Kalanını söyle.